O imanın tadını almış olan adamlar öyle işler yapmışlar ki vallahi diyorsun bu tat çok güzel bir tat. Yani keşke Rabbim nasip etse de biz de bu tada varabilsek diyorsun. Hemen böyle aklıma gelmişken beni çok etkilediği için size de anlatayım inşallah. Şu an aklıma geldi ve mutlaka bir hayır vardır ki Rabbim aklıma getirdi, ben de size anlatayım. İmanın tadını alan bir adam nasıl bir adam olabiliyor? Ebu Akil adında bir sahabe var. Vallahi kardeşler ben bu kıssayı ilk okuduğum zaman kendi kendime şöyle söyledim. Dedim ki sen şimdi bu adamla mı Allah'ın yanında cennete yarışıyorsun? Yani kıyamet gününde Allah'ın huzuruna durduğunuzda bu adam da cennet talep edecek. Sen halis olarak da cennet talep edeceksin. Vay senin haline. Yani eğer seninle bu yolda rekabet eden adamlar bunlarsa vallahi vay bizim halimize. Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Diyor ki Yemame gününde, biliyorsunuz Yemame günü İslam'ın başına gelmiş olan en kötü hadiselerden bir tanesidir. Ümmetin çok büyük bir kısmı mürtet olmuştur, irtidat etmiştir ve İslam devletine karşı bir de savaş açmışlardır aynı zamanda mürtetlikleriyle beraber. Savaşa gittik diyor Abdullah İbni Ömer. Ebu Akil diyor savaşın en başında yaralandı. Ben onun yaralandığını gördüm diyor. Sonra diyor onu bir çadıra taşıdık. Ayakta duramadığı için getirdik onu bir çadıra taşıdık. Çadırda yatıyor, sonra kendinden geçti diyor. Kan kaybından kendinden geçti, getirdik üzerini örttük diyor. Müslümanlar savaşı kaybetmeye başlayınca diyor, Ensardan bir tanesi bağırmaya başladı. Ya lel ensar, ya lel ensar demeye başladı. Baktım diyor bu kalkmaya çalışıyor. Ey ensar, ey ensar topluluğu yardıma koşun. Kalkmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun ey Ebu Akil? Dedim. Diyor dedi ki şeydir, ben görmüyor musun beni çağırıyorlar. Diyor dedim seni çağırmıyorlar, ensarı çağırıyorlar. Hani kimsenin seni çağırdığı yok, ensarı çağırıyorlar. Yaralılar bu çağrıya dahil değil dedim diyor. Hayır hayır vallahi dedi ben ya ensar sözünü duyduktan sonra ben yattığım yerde duramam dedi. Kalktı ayağa diyor. Ayakta yürüyemiyor. İki kişinin kolunun altına girmiş, savaş meydanına gidecek. Savaş meydanına gelince diyor bir ses duydu. Ya ensar kerratun kekerrati Huneyn. Ey ensar Huneyn gününün saldırısı gibi bir saldırı yapın diye bir ses çıktı. Huneyn gününde Müslümanlar Allah Resulü'nü bırakıp kaçınca Müslümanlardan bir tanesi bağırıyor. Ey Huneyn ehli hücum diyor. Belli bir kesim Müslüman müşriklerin üzerine saldırıyor. Biri Ensar'a tekrardan bunu hatırlatıyor. Hadi diyor tekrardan hücum edelim diye. Vallahi diyor ben baktım Ebu Akil düşmanın arasına girmiş. Kolu da yaralanmış zaten, ilk yarasını kolundan almış. Kolunu dizinin altına koydu diyor, çekti kolunu kendisine engel olmasın diye. Kolunu kopardı. Bir insan kardeşler kolunu koparırken onun acısına nasıl tahammül eder? Daha büyük bir lezzet varsa ya da uyuşturucu almışsa. İki taneden bir tanesidir. Bir adamı ameliyat ederken ya uyuşturucu verirsiniz adama, yani adam o anda sizin hiçbir şey hissetmez. Yahut da bir adamı öyle bir lezzet, öyle bir şeyler aklındadır ki o sevinç duygusu, o mutluluk duygusu bütün o acının üzerini örter. Çekiyor kolunu bırakıyor ve o tek kolla düşmanın arasına saldırıyor. İbni Ömer diyor ben sonra onu aramaya başladım tabii. Bir sürü insanı öldürmüş diyor, kendisi de onların ortasında düşmüş ölmüş. Kan kaybından yatakta yatan adam imanından ötürü tekrardan yataktan ayağa kalkıyor. Geldim onun yanına diyor, yanı başına oturdum. Artık diyor böyle şeyden, halsizlikten, takatsizlikten dudakları oynamıyor. Ya Ebu Akil dedim diyor, lebbeyk dedi.
Ey Ebu Akil dedim, buyur dedi, ne söylüyorsun? Daha ben ağzımı açmadan diyor bana dedi ki limeni debra. Adamın derdine bakın, adam ölecek. Kim kazandı savaşı? Savaşın galibi kim? Bana sen onu söyle dedi. Ben diyor ona dedim ki ebşir fe inne aduvallahi kad kutil. Müjdelen, vallahi Allah düşmanı Müseylemetül Kezzab öldü. Parmağını semaya kaldırdı diyor. Elhamdülillah dedi, canını verdi. Bu kadar. Adamı görüyorsunuz değil kardeşler? Bunu sizce bu kadar iş, yani bu normalde tıp bence bunu izah edemez. Edebilir mi hocam tıp böyle bir şey? Bence izah edemez tıp bunu. Bunu ancak tek bir şeyle izah edebiliriz. Bunu sadece imanla izah edebiliriz. Yani imanın tadını alan bir adam onun dışındaki hiçbir acı aklına bile gelmez. İmanın tadı böyle bir şey kardeşler. Biz niye bu imanın tadını almayalım? Biz niye bundan mahrum olalım? Bunun için yaşıyoruz. Bunun için ölüyoruz. Bunun için zindanlara atılıyoruz. Bunun için hicret ediyoruz. Bunun için ticaret yapamıyoruz. Yani iman ettiğimiz için Türkiye'de birçok Müslüman belki normal yollardan ticaret yapsa 10 kazanacak. Fakat şu haramdır, bunu Allah yasakladı, bu doğru değildir derken 10 yerine 1 kazanıyoruz. Madem bu kadar çile çekiyoruz, madem bu kadar dert çekiyoruz, öyleyse o imanın tadına varalım, lezzetine varalım. Peki imanın lezzetine varmanın yolu nedir? 3 tane yolu vardır. Bunlardan bir tanesi de kişiyi Allah için sevmektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste dedi ki bize "Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman." Üç şey var. Kim bunları kendinde bulundurursa imanın lezzetine, imanın tadına varır. Birincisi nedir? En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Allah ve Resulü, Allah ve Resulünün dışındaki her şeyden insana daha sevimli olacak. Yani Allah ve Resulü bir tarafa diyeceksin, çoluk çocuk, hanım, dünya hepsi bir tarafa diyeceksin. Başka? Ve en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillah. Bir kişiyi sadece ve sadece Allah için sevmesidir. Bir kardeşini sadece Allah için sevmesidir. Ve en yekraha en yaude fil kufri kema yekrahu en yukzafe fin nar. Ateşe atılmayı kerih gördüğü gibi imandan sonra küfre görmeyi de dönmeyi de aynı şekilde kerih görmesidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem.